sekiz. Eğer bir hissen ya da bir kripto senin için çalışmıyorsa, bununla ilgili bir yatırım yapmamışsan, bununla ilgili bir bilgin yoksa bunları çok çabuk, yani bir hisse senedini araştırmalısın. Eğer hiçbir hisse senedini bilmiyorsan gidip ilk ondaki hisse senetlerini almalısın. Kriptoda ilk yüzdeki kriptodakilerden bir tanesini edinmelisin. Yaptığın her şey başlangıçta bir deneme olabilir. Sürekli yaptığın şeylerden zarar etmiş olabilirsin. Etmiş olabilirsin. Biz etmedik mi? Ben de bin adet sadece B N B coin vardı. Zamanında dört beş tane de Bitcoin'im vardı. Ama sattım. O zamanlar biri Bitcoin'in mantığını anlatmış olsaydı satmayacaktı. Ama bunların hepsi bir deneyim. Bunların hepsi şu anda cebimizde. Deneyim olmadan başarı hiçbir zaman elde edemezsin. Mutlaka denemeliyiz. Yoksa baştan söyledik ya, hani birinci maddemiz neydi? Fakir kalmak istiyorsan, fakir düşünceyle kalmak istiyorsan zaten bir şey yapmana gerek yok. Git film izle, arkası serileri izle, bir sürü internette dizi var. Onlardan birini izle ve onlardan bir tanesine başla. Zaten en kötüsü yedi sekiz sezon sürüyor. Hayatını o şekilde geçir. Ama eğer sen kripto sektöründeysen bu işleri risk olanlarından da bilmelisin. Risk nedir bunları bilmelisin zaten. Dokuzuncu